Aracınız, size çeşitli manevra olanakları sağlayan motorlu bir bagaj kapağı ile donatılmıştır. Araçtaysanız, bagaj kapağınızı açmak için gösterge tablosundaki bu düğmeyi sesli uyarıya kadar basılı tutun. Sesli uyarıdan sonra düğmeyi bırakmazsanız, bagaj kapağı açılmaz. Bu durumda işlemi tekrarlayın. Bagaj kapağını kapatmak için, tamamen kapanana kadar bu düğmeye basılı tutun. Aracınızın içinde veya yakınındaysanız bu düğmeyi basılı tutarak Renault kartınızı kullanabilirsiniz. Bu düğmeye basarak açmayı, aracınızın bagaj kapağından etkinleştirebilirsiniz. Bagaj kapağını kapatmak için buna basın. Son olarak, elleriniz doluysa, eller serbest özelliğini kullanın. Motor durmuş ve Renault kartı yanınızda olarak ayağınızı tamponun altında ileri geri hareket ettirin. Kaptör, hareketinizi algılayarak bagaj kapağının açılmasını veya kapanmasını etkinleştirir. Eller serbest özelliğini etkinleştirmek veya devre dışı bırakmak için OpenR Link multimedya sisteminizin araç bölümüne gidin. Araç menüsünü, ardından erişim, i seçin ve son olarak özelliği etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Araç birkaç gün boyunca hareketsiz kaldıktan sonra veya aracın kilidinin açılmasından yaklaşık on dakika sonra eller serbest özelliğinin artık kullanılamayacağını unutmayın. Bu özelliği yeniden etkinleştirmek için karttaki kilit açma düğmesini kullanın. Bagaj kapağını açarken veya kapatırken, manevrayı engelleyen hiçbir şeyin olmadığından emin olun. Bagaj kapağı manevra yaparken bir engelle karşılaşırsa durur. Ayrıca bu kontaktöre dokunarak motorlu bagaj kapağının hareketini durdurabilirsiniz. Bagaj kapağı durduktan sonra, isterseniz manuel olarak hareket ettirebilirsiniz. Otomatik manevrayı yeniden başlatmak için bagaj kapağı kumandalarından herhangi birine basın. Bagaj kapağı ara konumda durmuşsa düğmeye bir sonraki basışınızda bagaj kapağının hareketi, durmadan önceki hareketinin tersi olur. Bagaj kapağının açılma yüksekliğini tercihinize göre ayarlayabileceğinizi unutmayın. Bunu yapmak için motorlu bagaj kapağını istenen konuma açın veya manuel olarak istenen yüksekliğe kapatın. Ardından, iki bip sesi duyana kadar üç saniye boyunca kapatma düğmesini basılı tutun. Bagaj kapağı şimdi yeni açılma yüksekliğine ayarlanmıştır.